Selman abi hoş geldin.
Hoş bulduk Ahmet. Nasılsın?
Nasılsın abi? İyisin inşallah.
Hamdolsun, seni sormalı. Sen nasılsın?
Çok şükür abi. Teşekkür ederiz. Hemen ilk sorumla başlıyorum.
Olur, başlayalım.
Abi aslında yıllar öncesinde başlayan ama Ekim 2023 itibariyle tüm insanlığın gündeminde kendine yer bulan bir olaylar silsilesiyle karşı karşıya kaldık malumun. Filistin halkı uzun yıllardır İsrail'in insanlık dışı zulmüne maruz kalıyor. Bu süreçte dünya halkları da gösteriler düzenlediler. Seslerini aslında yozlaşmış sisteme duyurmaya çalıştılar. Ancak dikkat çeken ve devlet eliyle alınan büyük aksiyonlardan biri de Güney Afrika'dan geldi. Güney Afrika Cumhuriyeti İsrail aleyhine bir soykırım davası açtı. Abi bu süreci senden ayrıntılı olarak dinlemek istiyoruz. Bu dava açma sürecini bir anlatabilir misin abi bize?
Tabii anlatalım. Dediğiniz gibi yani Ekim 2023'ten sonra çok fazla dünya gündeminde kaldı Filistin meselesi. Özellikle Filistin topraklarının genelinde değil ama Gazze özelinde çok fazla dikkat çekici hususlar oldu. Bunların en önemlisi de tabii Gazze'de yaşanan katliamların hesabını sorulacağı bir mekanizma var mı, bir yer var mı diye. Bu noktada birçok yol var. Esasen baktığınızda İsrail'in Gazze'ye veya Filistin'in geneline yaptığı zulümlerin uluslararası kamuoyunda veya mahkemeler nezdinde hesaba sorulma girişiminin olduğu birçok aşama görüyoruz. Bunlardan mesela en önemlisi 2004 tarihli Duvar Danışma Görüşü. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Gazze'de o Filistin'in Batı Şeria'dan ayıran, Batı Şeria'yı da İsrail topraklarından ayıran o duvarın ve yine aynı şekilde diğer Filistin toprağı olan Doğu Kudüs'ten ayıran duvarın uluslararası hukuka uygun olup olmadığını bir soruyla Uluslararası Adalet Divanı'na yönlendirdi. Uluslararası Adalet Divanı da yine Genel Kurul gibi, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu gibi, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi gibi, Ekonomik ve Sosyal Haklar Konseyi gibi BM'nin altı organından biri. Yani BM'nin kendi mahkemesi bu. Birleşmiş Milletler Kuruluşu. Dolayısıyla aslında meşruiyeti ve politik ağırlığı çok önemli olan bir mahkeme. Bu mahkeme 2004 yılında verdiği duvar danışma görüşünde, yani Genel Kurul'un sorduğu bu soruya bu duvar uluslararası hukuka aykırıdır dedi. Ve bu danışma görüşü artık Filistin konusunda İsrail'e destek veren, İsrail haklı bulan, en azından Filistinlilere yönelik bu apartheid uygulamalarına yol açan faaliyetleri ve politikaları destekleyen üçüncü ülkeler için uyarı niteliğinde oldu. Artık batılı ülkeler özellikle İsrail'in Filistinlere yönelik abluka ve apartheid uygulamalarının uluslararası hukuka aykırı olduğu yönünde bir uyarı almış oldu. Bu dava dışında yine Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde de bir süreç başlatılmıştı. O da çok önemli bir süreç. Ona da yine belki ileride başka sorularla değiniriz. Yine BM'nin kendi İnsan Hakları Konseyi, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği, Mülteci Komiserliği gibi böyle birçok kurum kuruluşu da var. Özellikle ihtisas komiteleri var. Bu komiteler özeline önüne gelen de birçok başvuru yapılmıştı. Ama tabii İsrail'in bu tarz başvurular neticesinde veya verilen kararlara ilişkin alınan yaptırımlara veya bir politik baskıya maruz kalmaması sebebiyle Filistinlere yönelik zulmüne veya baskısına devam ettiğini gördük. Bunlar çok anlamlı ve çok önemli hamleler olsalar da İsrail'in Sahadaki, yerdeki yani askerlerini, ordusunu doğrudan durdurabilecek nitelikteki kararlar değildi. Bu tür kararları bir tek BM Güvenlik Konseyi alabiliyor. Onlar da askeri müdahale seçeneği alabileceği birçok tedbirden biri. Belki de en sonuncusu. Son raddeye gelene kadar askeri müdahaleleri çok tercih etmiyor. Fakat BM'nin kendi ordusu olmadığı için de bir askeri müdahale kararı alırsa da bunu ordusu olan bir kurumun üzerine yapması gerekiyor. Bu da büyük oranda ya NATO oluyor ya da müstakil bir BM barış gücü kurması şeklinde oluyor. Ama İsrail özelinde bunlar hiç olmadı, yaşanmadı. Yani birçok dünyadaki kriz noktasında işte Sırbistan'daki müdahalede NATO'nun aktif bir şekilde göreve çağrıldığını BM Güvenlik Konseyi tarafından gördük. Afganistan'da gördük, Libya'da gördük. Bu artık biraz politik olarak BM Güvenlik Konseyi'ndeki özellikle daimi üyelerin konsensüsüne, yani tamamının itiraz etmeyeceği bir düzenin kurulmasına bağlı. Libya'dan sonra bu ihtimal de artık çok azaldı. Çünkü Libya'da özellikle batılı devletlerin ön ayak olduğu ve Doğu bloğundaki ülkelerin çok itiraz etmediği müdahalelerde Batı'nın bu işi yetkiyi aşacak şekilde müdahaleye taşırdığı bir tecrübe sebebiyle artık BM Güvenlik Konseyi'nin de çok daha çekimser ve dikkatli davrandığını görüyoruz askeri müdahaleler konusunda. Tabii askeri müdahaleler olmuyor. BM'nin diğer kurum kuruluşları da yeterli müdahalede bulunmuyor. Peki 7 Ekim'den sonraki bu Gazze'de gördüğümüz vahşet nasıl sonlanacak? Yani yeterli ve etkili bir mekanizma elimizde yok. Bu noktada yine de her şeye rağmen bu mahkemelere duyulan güveni teyit eden bir hamle geldi Güney Afrika'dan. Güney Afrika 1948 tarihli Birleşmiş Milletler Soykırım Sözleşmesi'ne dayanarak İsrail'e karşı dava açtı. Bu uluslararası hukukta yeni yeni ortaya çıkan bir yöntem. Bu yöntem suçun doğrudan mağduru olmasa bile sözleşmenin ona bu imkanı vermesi sebebiyle bir başka devlet veya bir başka halkın soykırıma tabi tutulması sebebiyle dava açılmasına imkan veren bir sözleşme. Bu sözleşmenin ilk defa Güney Afrika tarafından kullanılmadığını biliyoruz. Daha önce Myanmar'ın Rohingyalılara, Arakanlı Müslümanlara karşı yine soykırıma varan fiillerinin Uluslararası Adalet Divanı tarafından incelenmesi için Gambiya tarafından bir dava açılmıştı. Bu anlamda en önemli örneklerden biri. Şu an o davanın da yine incelemesi devam ediyor. O davada tedbir kararı verildi. Gambiya mahkemenin yargı etkisi olduğunu da ispatladı. Şu an artık esasa ilişkin bir karar bekleniyor o davada. O davada da yine Gambiya bu suçun, yani Rohingyalılara, Arakanlı Müslümanlara karşı işlenen bu suçun soykırım sözleşmesinin tarafı olan her devlete karşı bir ihlal niteliğinde olduğunu ileri sürerek davayı açmıştı. Güney Afrika'da benzer yolu izledi. Güney Afrika 29 Aralık 2023 tarihinde Uluslararası Adalet Divanı Başkatipliğine bir yazılı bildirimle İsrail'e karşı soykırım sözleşmesinin ihlal edildiği gerekçesiyle dava açtı. Bu davanın dayanak noktası şu: soykırım fiili dünyadaki hangi halka, hangi gruba karşı işlenirse işlensin, bu suç öyle bir suçtur ki tüm insanlığı ilgilendirir ve ihlal tüm insanlığa karşı yapılmıştır. Ayrıca 1948 tarihli sözleşmeye imza koyan devletler ben kimseye soykırım yapmayacağım diye bir vaatte ve taahhütte bulunuyor. Ve herhangi bir kişiye karşı bu soykırım sözleşmesinin altına imza atarken koyduğu kimseye soykırım yapmayacağım vaadini ihlal ederse, bu sözünden dönerse aslında diğer imzacı tüm devletlere karşı verdiği sözden geri adım atmış oluyor.
Dolayısıyla diğerlerine dava açma hakkı doğuyor. Bu işte uluslararası hukukta ergo omnes nitelikli. Yani herkese karşı ileri sürülebilen, Latince bir ifade, herkese karşı ileri sürülebilen bir hak anlamına geliyor. Yani herkesin ileri sürebileceği ve herkese karşı ileri sürülebilen bir hak. Yani ergo omnes nitelikteki bir korumaya sahip soykırım yapma yasağı ve soykırım yapan devlet bu soykırım yaptığı devletin dışındaki herhangi bir devletten böyle bir dava kendisine açılmasını bekleyebilir, görebilir. Biz de bunu gördük. Peki neden Güney Afrika? Neden birçok devlet açabilirken Güney Afrika? O da tabii Güney Afrika'nın belki kendisinin daha farklı açıkladığı şeyler vardır ama basına yansıyan bizim kendilerinden dinlediğimiz, biz insanlığın gereğini yaptık diyorlar. Biz bu zulmün yaşandığı yerde daha fazla bekleyemedik, sabredemedik ve bu adımı attık. Türkiye'nin de aralarında bulunduğu birçok uluslararası otoritenin, kamuoyunun çok takdirle karşıladığı bir hareketti bu. Türkiye'de bu çok memnun Güney Afrika'nın açtığı davadan. 1948 tarihli sözleşmeye imzacı olan hemen hemen her devletin açabileceği bir dava. Batılı devletlerden biz bu davayı beklemezdik zaten. Bu dava işte o global güneyden gelecekti. Neden Orta Doğulu ve Müslüman bir devletten gelmedi? Belki bunu kısaca değinmek lazım. Ahmet, sence bu meseleye girelim mi? Önemli mi sence bu mesele? Bu senin sorduğun bir soru mu?
Olur abi, çünkü zaten aslında insanlık gereği derken yani Müslümanlığın da en temel kaidelerinden birisi olarak Müslüman devletlerden böyle bir hamlenin gelmesini beklerdik ama Afrikalı kardeşlerimizden geldi diyelim.
Evet.
Aslında bu ilgi çekici olan şey.
Daha da ilgi çekici, Güney Afrika'da İsrail'in varlığı da çok güçlü. Yani çok böyle batılı devletler kadar, bir Almanya, bir İngiltere kadar çok güçlü olmasalar da Güney Afrika'daki İsrail veya Siyonizm varlığı da hatırı sayılır derecede var. Ama bu bütün riske ve politik baskıya rağmen buna göğüs gerdiler. Güney Afrika'nın bu davayı açmış olmasının benim gördüğüm birkaç sebebi var. Bir, Güney Afrikalı hukukçular, özellikle işte aralarında John Dugard'ın da olduğu Güney Afrikalı hukukçular, hükümetlerini, devlet başkanlarını böyle bir adım atmanın onlara getireceği politik hasarın çok daha fazlasını dünya halkları nezdinde sempati uyandırabileceğine ilişkin ikna ettiler. Çünkü bölgedeki herhangi bir Müslüman devlet böyle bir davayı açsa Güney Afrika'nın dünya halkları nezdinde uyandırdığı sempati kadar uyandırmayabilirdi. Güney Afrika kendi tarihinde apartheid rejimini yaşamış bir devlet olarak bu davayı açtığı için davanın 10 ve 11 Ocak 2024 tarihi duruşmalarında da bunları tekrar tekrar zikrettiler Güney Afrikalı avukatlar.
Çok kısaca bir söyleyebilir misin abi, o apartheid rejiminin de burada en azından bahsetmeden geçmemiş olalım.
Olur. Güney Afrika'da biliyorsunuz siyahlarla beyaz arasında ciddi bir ayrım vardı. Yani siyah vatandaşlarla beyaz vatandaşlar birbirlerine denk sayılmıyordu. Eşit haklara sahip değildi. Siyahların özellikle birçok demokratik haklara, siyasi haklara, sosyal haklara, ekonomik haklara erişimi beyazlara göre çok çok kısıtlanmıştı. Bu Güney Afrika'nın apartheid rejiminden kurtulup siyahlar ve beyazların, çok siyah tenli ve beyaz tenli insanların birbirine eşit şekilde kamu haklarından yararlandığı, siyasi haklara eşit şekilde eriştiği, sosyal ve ekonomik haklara eşit şekilde erişebildiği bir düzene kavuştular. Ve bu tüm dünya halklarına bir ilham oluşturdu. Aslında biz İsrail'in tabiyetinde bulunan Araplar ve İsrail'in kontrolünde bulunan Batı Şeria ve Doğu Kudüs'teki Filistinlere karşı da yaptığı uygulamaların Güney Afrika'daki yaşanan apartheid rejimine çok benzer uygulamalar olduğunu görüyoruz. İsrail'in kontrolü altındaki veya İsrail'in kısıtlamaları altında yaşamak zorunda kalan Filistinlerin seyahat özgürlükleri, ekonomik özgürlükleri, iktisadi özgürlükleri çok kısıtlanmış durumda. Bir Filistinli dükkan açarken veya bir belediyeye işletme ruhsatı için başvururken İsrailli'nin tabi olduğu haklardan çok daha, daha doğrusu kurallardan çok daha fazlasına tabi tutuluyor. Çok fazla engelleniyor. Evlerine, arsalarına, mülklerine el konuluyor. Tabii bu diğer öldürme ve tutuklama şeylerinin çok çok tabii gerisinde olan şeyler. Onları saymıyorum bile. Aslında biz apartheid rejiminin var olduğunu görüyoruz. Çünkü BM Filistin raportörlerinden biri yine bu konuda bir 2016 tarihli raporlarından bir tanesinde Filistin'le ilgili yaptığı incelemede kendi raporunun başlığında bir apartheid uygulaması gördüğünü belirterek tamamen raporunu oluşturmuştu. İşte bu apartheid tecrübesi Güney Afrika'ya öyle bir dünya halkları nezdinde sempati uyandırıyor ki İsrail'e karşı açtığı bu davada İsrail'in açılan davayı kişiselleştirme, kişisel bir husumete ve düşmanlığa dönüştürmesine imkan vermiyor. Örneğin İsrail'in avukatları duruşmalar sırasında sıklıkla Hamas'ın koruyucusu olan, Hamas'a büro ve işte ofis açan, Hamas'ın siyasi kolu olan Güney Afrika gibi ithamlarda bulundu. Bunlar çok gülünç şeyler. Bu davanın ben basın odasında, Uluslararası Adalet Divanı'nın mahkeme salonunun hemen yan tarafındaki basın odasında böyle izlediğimiz sırada orada işte Reuters'ın, BBC'nin, hatta Associated Press'in bile muhabirlerinin bu ithamlara güldüğünü, bu ithamların yöneltildiği sırada not almayı bırakıp haber değeri taşımayan cümle, kale alınabilecek, dikkate alınabilecek bir cümle olmadığını düşündüklerini bana hissettiren tavırlarını görmüştüm. Çok komik kaçan ifadeler bunlar. İşte bu anlamda Güney Afrika'nın bu davayı açmış olması çok değerli ve önemli. Yani Güney Afrika'dan bu adımın gelmiş olması bizim Müslüman devletler olarak üzülüp hayıflanmamızdan ziyade çok daha fazla Filistin halkına yardım eden bir adım olduğunu görmemiz lazım. Yani Filistin halkı için Güney Afrika tarafından açılan bu dava İsrail'in dava sürecini sulandırıp, kişiselleştirip işte bölgedeki herhangi bir Müslüman devletin bu davayı açmış olduğu durumda İsrail'in yöneltebileceği itirazlara mahal vermemesi açısından çok önemli. Bir de o son olarak şeyden de bahsetmek gerekir. Güney Afrika'nın açtığı davaya belki ileride bahsederiz. Müdahil olan bazı devletler var. Devletlerin Güney Afrika'nın etrafında kümelenme ve Filistin'e destek olma eğilimi Türkiye'nin veya işte Ürdün'ün, Mısır'ın açacağı bir davanın neticesinde veya dava sürecinde diğer ülkelerin, bu ülkelerin saydığım Orta Doğulu ülkelerin veya işte Türkiye gibi ülkelerin etrafında kümelenme eğiliminden çok daha fazla. Yani Güney Afrika'nın etrafında toplanma ve davaya destek olma eğiliminin çok daha fazla olduğunu gözlemliyoruz. Bu açıdan da Güney Afrika'nın bu davayı açmış olması çok etkili ve son olarak belki bu işin hani en fazla ceremesini çeken insanlar onlar. Güney Afrikalı hukukçular gerçekten bu işin hakkını veriyorlar. Gerek insan kaynağı olarak, gerek hukukçularının yetkinliği olarak Güney Afrika tarafının bu işin hakikaten çok hakkıyla sürdürdüğünü, dava sürecini ilerlettiğini görüyoruz. Bu bakımdan da Güney Afrika'nın bu davayı açmış olması çok önemli.
Yani damdan düşenin halinden damdan düşen anlar şeklinde kısaca özetleyebiliriz.
Aynen öyle. Yani Güney Afrika birkaç defa bu hususu anlatırken çok böyle duygusal anlar da yaşattı. Biz apartheid'in ne olduğunu biliriz dedi. Biz soykırımın da ne olduğunu biliriz. Sizin burada yaptığınız soykırımdır, apartheid'dir dediği zaman bunun hakimler nezdinde, oradaki yargıçlar nezdinde uyandırdığı etkiyi bir düşünün.
Yani biz apartheid'in ne olduğunu biliyoruz. Bize burada yaşananlar soykırım değil, apartheid değil demeyine getirdi. Bu hakikaten çok etkileyici anlardı yani bunlar duruşmalar sırasında.